Büyükşehir Belediye'mize yapmış oldukları bu çalışmadan dolayı kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Mahallemiz yaklaşık Cumhuriyet'ten bu yana kurulduğu günden itibaren hiçbir çalışma olmamıştı böyle. Asfaltladılar. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Yolları her zaman açık olsun. Mahallem adına tekrardan teşekkür ediyorum.
Ee, bizim köy yetmiş yılda beri böyledir. Allah razı olsun büyüklerimize. Yani bize el attılar. Yani bu köyü büyükşehir şimdi e, bu yolu büyükşehir yapıyor. Zaten geçen sene de biz dilekçe verdik. Büyük, büyükşehir geldi, tavsiyesi yaptı. Yani genişledi yolumuzu. Allah razı olsun. Sayın Valimize teşekkür ederim ve e, Sayın Kaymakamımıza da teşekkür ederim. Ha, yirmi üç tane, şimdi üç tane arkadaşlar yeni geldi. Sen yirmi üç tane.